Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında muhteşem bir börek tarifi vermek istiyorum. Yapımı oldukça kolay ve basit. Aynı zamanda yufka açma derdiniz yok. Malzemeler: bir buçuk su bardağı beyaz peynire biraz maydanoz doğradım. iki adet yumurtanın birinin sarısının üzeri için, diğerini ise harcımızın yani sosumuz için ayırıyorum. Bir kase yoğurt, iki gram karbonat, bir su bardağı maden suyu, bir çay bardağı sıvı yağ ve üzeri için susam, çörek otu. Çörek otu ve susam muhteşem bir lezzet veriyor. Ama siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Tarifime ilk olarak yumurta, yoğurt ve sıvı yağ iyice çırparaktan başlıyorum. Dar bir kavanozda çırptım ki özleşsin. iki gram karbonatı içerisine ekledim. Karbonatı koymamızın nedeni çıtır olması ve aynı zamanda biraz gevremesi. Karbonatı da çok hafif çırptıktan sonra maden suyunu ekledim ve kaşık ile karıştırdım. Çırpmıyoruz bu arada maden suyundan sonra. Tepsinin altını iyice yağladım. Bir adet böreğimizin üzerine geleceği için yufkayı kenarlarından koparıyorum ve bir kenara alıyorum. Tarifimizin en büyük farklarından birisi kabartma tozu ve yumurtayı az koymamız. Malumunuz börek yapıyoruz. Yani kek yapmadığımız için ne kadar az malzeme olursa böreğimizin o kadar anlamı olur açıkçası. Yufkanın birini en alta düzdüm. Altı yağlı zaten. Üzerine hafif bir sos gezdirdim. Ortasına yufkayı düzüyorum ve kalan parçalardan tamamlıyorum. Yufkamız böyle biraz kıvır kıvır olsun açıkçası. Çünkü düz olursa tam çıtır olmaz. Onun üzerine de sosu bir güzel serdim. Şimdi de peyniri ilave ettikten sonra üzerini kapatıyorum. Gördüğünüz gibi posta gibi düşünebilirsiniz. O şekilde kapattım. Ve şimdi artan kırıntı yufkalarımı aynı şekilde bıraktım.
Sosu bir güzel sürdüm ve üzerine peynirleri serpiştirdim. Son katın üzerine peynir atmıyorum. Son iki kat diyeyim daha doğrusu. Kenarlarından tepsinin içine doğru kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil fazla ezmeden, dağıtmadan yaptım ve elimle düzledim aynı zamanda. Artan sosun hepsini üzerine dökeceğim. Çünkü böylelikle üst katmanımız çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olacak. Sosumuzun farkını yedikten sonra fark edeceğiz. Muhteşem bir lezzet oluyor ve aynı zamanda mümkün olduğunca az yumurta kokusu geliyor. Hatta hiç gelmiyor diyebilirim. Kenara ayırdığım bir adet yufkayı gördüğünüz gibi şimdi bıçak yardımıyla içe doğru kıvırıyorum. Böylelikle bir kalıp halini alacaktır böreğimiz ve yanlardan da iyice pişecektir. Tepsinin yanlarını da iyice yağladım margarinle. Evet, bu işlem de bitti. Şimdi dilimleme işlemine geçiyorum. Dilimlerin eşit olmasına özen gösterseniz daha iyi olur. Tabii ki dilim şekilleri size kalmış. Dilerseniz ya nasıl isterseniz o şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben böyle yapmanızı tavsiye ederim. Dilimlememizi ilk başta yapmamızın sebebi gereksiz yere böreğimiz kabarmasın ve aynı zamanda her tarafı eşit pişsin. Ve şu da var, sonradan dilimlemek biraz da olsa böreğimizin çıtırlığını alabilir. Çünkü sıcak sıcak dilimlerken çıtırlığı çatlayıp gidebilir. Dilimleme işleminin son aşamasındayım. Ayırdım bir adet yumurta sarısını şimdi üzerine eşit miktarda süreceğim. Yumurtayı sürerken yufkalarımızı dağıtmadan sürelim. Aksi takdirde böyle üzeri şekilsiz, biçimsiz bir görüntü alabilir. Kenarlarına da sürüyorum aynı zamanda. Evet, yumurta sürme işlemini bitirdim. Şimdi ben bir tarafını çörek otu, bir tarafını susam yapıyorum. Bu tamamen size kalmış, tercih size bağlı. Ama ben susam ve çörek otunu tercih ettim.
Evet, üzerine susamını falan gördüğünüz üzere serptim. Bitti sayılır. Fırını on dakika önceden ısıtıyorum. Yani yaklaşık yüz yetmiş yüz yetmiş beş dereceye getiriyorum. Ortalama yirmi beş dakika kadar fırınlıyorum. Bu tamamen sizin fırınınıza göre değişebilir, farklılık gösterebilir belirtmek istiyorum. Ama önceden mutlaka ısıtalım. Böreğimiz hazır. Şimdi sunuma alacağım. Son kez dilimlerin arasına bıçak ile geçiyorum. Kimi yerler tamamen kopmamış olabilir. İşi garantiye alıp tekrardan bir aralarından geçiyorum. Muhteşem bir börek oldu bu arada. Kokusu, lezzeti, her şeyle mükemmel. Bıçak ile bir tane dilimi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi peyniri bol, dumanı üzerinde sıcak sıcak bir börek oldu. Şimdi de sunuma aldım. Tadım aşamasına geçeceğim. Ama bunu videoya eklemeyeceğim tabii ki de. Çayımı demledim. Bu muhteşem ikiliyi birazdan tadacağım. Siz de bu muhteşem tarifi mutlaka deneyin. Ve denedikten sonra mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.